O açıdan bize direkt olarak yansıyan şey tabii ki okulun sonunda işsiz kalmak olarak yansıdı. Tabii İran'a gittiğiniz zaman bilgiyle propagandayı ayırmak zordur orada. Liderini bilmediğim hareketin peşine gitmeyeceğim. Tanımlayamadığım vaktin olmaması gerektiğini düşünüyorum yani.
Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız? İyisiniz inşallah.
Çok sağ olun, teşekkür ederim. Sizler de iyisiniz.
Bizler deyiz, teşekkür ederiz. Bize kısaca kendinizden bahseder misiniz? Bekir Kuzudişli kimdir?
Ben öncelikle teşekkür ediyorum Edep programı kızlarına. Nizip Gaziantep'te doğdum. İlkokul, ortaokul, lise, İmam Hatip Lisesi orada. Daha sonra Marmara İlahiyat'a geldim. Ondan sonra da İstanbul Üniversitesi'nde asistan olarak girdim iki bin ikide. Sonrasında hala İstanbul Üniversitesi'ndeyim yani. Şimdi bazen arkadaşlar, hocalar falan toplanınca e, bakıyorum ki baya baya hani kıdemli olmuşuz yani.
İstanbul'un suyunu içenler bırakamıyor diyorlar.
<laughs> Evet.
Sizin de öyle olmuş.
Evet.
Ee, birazcık zamanı geriye sararsak hocam. İmam Hatip okumuşsunuz. O dönemlerden bize bahsetmek ister misiniz?
Evet, ben Nizip İmam Hatip mezunuyum. Yani bereketli bir dönem geçirdiğimizi düşünüyorum aslında. Bu bereketi birkaç şeye borçluyuz. Bunlardan ilki, yani idealist hocalarımız vardı gerçekten. Bazıları daha tabii öne çıkıyordu ama bir genel olarak öğrencileri yetiştirme kaygıları vardı. İlçe küçük olduğundan dolayı hemen İstanbul'daki gibi servislere binip eve yetişme derdi yoktu. Rahattık yani gerçekten. Akşamları eve gitme zorunluluğumuz vardı. Öncesi bize aitti. Durum böyle olunca İmam Hatip'teki hocalarımız bizimle çok iyi ilgilendiler. Tefsir dersleri, başka dersler, sohbetler, bu gibi şeylerle aslında bayağı bir idealizm verdiklerini düşünüyorum gerçekten. İkinci önemli husus, abi kardeş ilişkisi çok yoğundu. Yani üst sınıftakiler erkekler erkeklerle, kızlar kızlarla ilgilenirlerdi. Yani ben de daha ileri sınıflara geçtiğimde yani kendi arkadaşlarımızla çoğu kere de bir arada bulunmazdık. Hep alt sınıftakilerle bir abi kardeş ilişkisi olurdu. Bu tabii üniversiteye gidince de devam etti. Benden önce üniversiteye gelen birçok kişinin peşinden ben geldim. Benden sonra da kişiler geldi. Şu an geri dönüp bakıyorum, Nizip İmam Hatip'ten hani ilahiyata, diğer fakültelere gelen birçok kişi olmuş yani. Değişik değişik yerlerde, makamlarda, mevkilerde birçok kişi olmuş. Bu o idealizm sayesinde olduğunu düşünüyorum e, öncelikle. Bu mesela hocalarımızdan birisi ilçeye ilk geldiğinde gençlerin toplandığı yeri sormuştu. Yani bunu hiç unutmuyorum gerçekten. O yüzden e, yani geriye dönüp baktığımda özellikle okumalarımız, kardeşliklerimiz, e, hoca öğrenci ilişkileri, abi kardeş ilişkileri yani hala devam eder yani gruplarımız vesaire falan elhamdülillah. Yani güzeldi. İmam Hatip yıllarını iyi anıyorum yani.
Yüksek lisanstaki bu alanı seçme sebepleriniz nelerdi?
Demin e, İmam Hatip'i anlatırken idealist öğretmenlerden bahsettim. Aslında benim yüksek lisans yapmak, doktora yapmak gibi bir niyetim yoktu üniversiteye gelirken. Ama sonra okula gelip de işte hani şeyi görünce, İstanbul şartlarındaki durumları görünce daha farklı bir alan açıldı önüme. Elhamdülillah Allah en iyisini nasip ettiğini düşünüyorum. Yani geri dönüp de sanki başka bir şey yapar mıydım? Hayır, yani yine ilahiyat. Çünkü İslami ilimlerin zevkini alan, derinliğine vakıf olan kişiler genelde başka şeyler çok tatmin etmez. Bin yıllık, binden fazla yıllık bir şeyle uğraşıyorsun. Hatta Hazreti Adem'den beri düşünürseniz başlangıcından itibaren şeylerle uğraşıyorsunuz. Derinlik gerçekten insanı büyülüyor. Yani başka bir şey olabilir miydi? Şunu yapsam diye hiç elhamdülillah hiç öyle bir şey hiç içimde yok yani. Yani keşke şöyle olsaydı, keşke bu olsaydı, işte şu olur muydu, bu olur muydu? Geriye dönsen ne olurdu? Başka bir alternatif bilmiyorum yani.
Hocam az önce yirmi sekiz Şubat'a biraz değindiniz. Peki bu yirmi sekiz Şubat sizin hayatınızda neler değiştirdi ya da şahit olduğunuz neler vardı o döneme dair?
Evet. Şöyle, aslında yirmi sekiz Şubat herkesi bir yerde yakaladı. Bize yansıyan yönü bir kere tabii ki bir olumsuzluk. Yani netice itibariyle biz ilahiyat olarak hani kızların okula alınmadığına şahit olmadık şey olarak. Bizden sonradır o. Ama İstanbul Üniversitesi'nde prototip olarak başlamıştı. Her gün gidiliyor, geliniyor, şu yapılıyor, bu yapılıyor ve artık görüyorlar biz nerede yaşıyoruz? Bu işin sonu nereye gidecek? İşte sokaklarda vesaire falan başörtüsü yasaklanacak mı? Tabii büyük bir imtihan işin doğrusu. O açıdan bize direkt olarak yansıyan şey tabii ki okulun sonunda işsiz kalmak olarak yansıdı. Benim aklımda kalan temel şey, büyükler seksen ihtilalini görmüşler önce. Ya bu geçer diyorlardı mesela. Ama çıkıyor televizyonda işte komutan diyor ki bir bin yıl sürecek. Şöyle olacak, böyle olacak. Geçeceğine hiç ihtimal vermiyorduk yani. Böyle bir ezilmişlik söz konusu. Fakat kendime çıkardığım iki şey var orada. Bunlardan birincisi, liderini bilmediğim hareketin peşine gitmeyeceğim. <laughs> Yani ilk çıkardığım şey. Çünkü bazen eylemlere gidiyorsunuz. Birisi çıkıyor meydana bir şey yapıyoruz diyor. Bu adam kimdir, nedir, niye böyle yaptı? Hiç bilmeden peşine gidiyoruz. Yani bizi nereye götürüyor bu? Böyle bir şeyimiz yok. Sürü psikolojisine dönüyorsunuz yani. Yani hayatta aldığım temel şeylerden birisi odur. Kendi kendime çıkardığım, liderini bilmediğim hareketin peşine gitmeyeceğim diye orada bir karar almıştım. Tabii ne kadar biliyorsunuz, hani bazen o kadar gizli oluyor ki her hareketin liderini biliyor musunuz? Bu vakıflar, dernekler vesaire her şey için geçerli. Yani öyle bir karar almıştım, hatırlıyorum. İkincisi de ne olursa olsun geçiciyle kalıcı olanın arasını ayıracağım. Yani o anda ölmüşlük psikolojisi, bitmişlik psikolojisi var. Her şeyi bırakmak istiyor insan. Yani ben ne yapıyorum? İşte okumaktan ne olacak, şundan ne olacak? Yani bitti artık yani her şey gibi düşünüyorsunuz. Ama öyle değil. Şimdi o dönemlerde Yüksek lisans doktora yaparken bazı kurumlar vardı aslında. Gelecek vaat eden kurumlar. Ama maalesef bu kurumların ilk harcadığı yerler bu eğitim, eğitim yerleri oldu. Yani ben İslami ilimlerle uğraşan birisi olarak kim Allah yolunda bir taş koyuyorsa yani başım gözüm üzerine diyorum. Ama bir şekilde kendi tarafına çekiyorsa bir şeyleri onu kabul etmiyorum. Ve ben de herhangi birisiyle bir şeyle anılmak da istemiyorum bu yönüyle. Yani bir şekilde bir tarafı ittirip diğer tarafı çektirecek şekilde. Ama o zaman bu tür kurumlar eğer geleceğe yönelik olarak iyi hocalar yetiştirselerdi, şu anda bizim sıkıntı çektiğimiz kalite sorunu büyük oranda çözerdik. Yani başka dersler de çıkarılabilir ama benim en çok böyle hayıflandığım bu iki şey var. Veya kendi kendime rehber edindiğim iki şeyler var. Ama insanız, yine hata yapıyoruz. Bazen yine şey oluyor. Çok çabuk kurumlarımızdan vazgeçiyoruz. Kazanımlarımızdan çok çabuk dönüyoruz. Yani bunu şunun için söylüyorum. Şimdi içinde bulunduğumuz yerde aslında böyle bir şey. Ne olursa olsun bunlar korunmalı ve daha ileriye gitmeli.
Hocam sonrasında bu yirmi sekiz Şubat süreçlerinden sonra Amerika'ya gidiyorsunuz. Orada eğitiminize devam ediyorsunuz. Neden Amerika ya da orada ne maksatla gittiniz oralara?
Yeni arkadaşlara, yani dinleyecek veya bu e, konuşmayı takip edecek arkadaşlara bir vesile olsun diye ben e, iki binlerden sonra, iki bin beşten sonra Türkiye'deki özellikle ilahiyat camiasındaki bir zihin değişimi vardır. Şimdi biz yirmi sekiz Şubat'a denk gelince bütün maddiyat kayboldu. Yurt dışı gitme vesaire falan onlar çok zorlaştı. Halbuki bizden önce yani çok rahat bir şekilde yurt dışına çıkabiliyorlardı. Fıkıhtan, özellikle din sosyolojisi, din psikolojisi gibi alanlardan çok rahat doktorasını yapmak için Batı ülkelerine gidebiliyorlardı. Ama bize gelince tabii ki bunlar kurudu. <laughs> Yani hiçbir şey kalmadı. iki bin beş, iki bin yedi, sekiz, ona kadar da açılmadı. Bizim yabancı dille ilişkimiz, yani Arapça, İngilizce ilişkimiz sadece okuyup anlama üzerine yoğunlaştı o zaman. Yani ben mesela hani bir hadis öğrencisi İngilizce bilmeli mi sorusuna Marmara İlahiyat çevresinde söylüyorum. Yani gerek yok o kadar da diye cevap verecek çok hocamız vardı işin doğrusu. Tabiri caizse tahsiniyat kabilindendir. Bilir, bilirsen iyi olur. Asıl olan Arapçadır. Arapçanın nasıl olduğunu zaten kabul ediyorum. Yani orada hiçbir şüphe yok. Fakat İngilizcenin Arapçanın yanı sıra mutlaka olması gerekmesi gerektiği fikri hemen hemen yoktu. Olsa iyi olur şeklindeydi. Bizim İngilizceden anladığımız ise büyük oranda sözlük yardımıyla makale çözmekti.
Telaffuz yok, konuşma yok, yazma hiç yok. Öyle bir düşüncemiz de yoktu yani. Gerçekten bu Avrupa'dan, hani Amerika'da, İngiltere'de olan hocalarımız geri dönüp de bize siz ne yapıyorsunuz? Tabii ki İngilizce gerekli. Hatta siz işte İngilizce yazacaksınız, konuşacaksınız, konferansa dahil olacaksınız falan dediklerinde bir şaş- şaşırma. Sonrasında evet gerçekten madem ki bizim hani dinimiz evrenselse sadece Türkçe ile yetinemeyiz. Yani buradaki ürettiklerimizi başka dillerle de mutlaka konuşmamız lazım, yazmamız lazım. Recep Şentürk Hoca, Murteza Bedir Hoca ve diğer hocalar. Yani sadece ikisinin ismini saydım ama diğer hocalarımız yani bunları söyledikçe artık bir zihin dönüşümü başladı. Ve sonra bu fark ederseniz kurumsallaştı aslında. Şimdi buranın da muhtemelen amacı veya benzer kuruluşların amacı bunu hayata geçiriyorlar. Ve bu artık Türkiye'de hani yadsınamaz bir şekilde, geri dönülemez bir şekilde aslında ufku açıldı. Bu çok güzel bir gelişme. Daha önce yüksek lisans, doktora yani Türkiye şartlarında yaptığımda kendim başarılı sayacakken, şimdi böyle bir anlayış çevresinde olunca bu bu kadar da hani başarılı sayılmıyor bu. O zaman işte hani yurt dışına çıkmak gerekir, network'u kurmak gerekir gibi düşünceler oluştu. Ama benim gitmemin daha özel bir sebebi vardı işin doğrusu. O da Şia'yı çalıştım ben doçentlikte. Şu anda tabii ki internet imkanları çok geniş ve Şia'nın bütün kitapları internette var. Bir yere gitmeye gerek bile olmayabilir Şia'nın kitaplarına ulaşmak için. Ama o dönemde hemen hemen temel kitapların hariç kitapları yoktu. Önümde ya İran'a gitme vardı, ya Amerika'ya gitme veya İngiltere'ye gitme fikri vardı. Tabii İran'a gittiğiniz zaman bilgiyle propagandayı ayırmak zordur orada. Gerçekten bilgiye ulaşabilecek misin? İkincisi iki bin sekiz iki bin dokuz Türkiye'de hala bir, işte sizin demin bahsettiğiniz gibi bir bariyer vardı yani. Hani ben İran'a gidiyorum falan çok o kadar kolay değildi. Hatta ben Amerika'ya giderken çalışmamı üniversiteye sunduğumda projeyi Ehli sünnet dışındaki mezheplerin hadis anlayışı diye sunduğumu hatırlıyorum. Bazı hocaların tavsiyesiyle. Yani Şia'nın hadis anlayışı diye sunmadığımı biliyorum. Çünkü ne olur ne olmaz. Hani iki bin sekizden bahsediyorum. iki bin yedide tabii bunlar başladı. Oraya gittiğimde yani temel amacım aslında Şii kitaplara ulaşabilmekti. Oradan işte o kitaplar vesaire falan onlarla gelince burada Şia ve hadis kitabını yazma imkanı buldum. Şia ve hadis kitabını yazmak, fakat daha genişte ise hani dünyayı tanımak, dili öğrenmek, hocalarla tanışmak, iletişim ağlarını geliştirmek. Bu faydalı da oldu işin doğrusu, fakat benim tam istemediğim yönde gelişen bir şey, Batı'da daha çok Şii çalışmalar öne çıktı. Daha sonraki çalışmalarım hep o yönüyleydi ama tabii Şia'ya bir kere girince, Türkiye'de öyle tanınınca artık hani konferanslar, şunlar bunlar hani bir kol da Şia'nın üzerinden gidiyor. Hala da gidiyor yani. Ama Amerika gitme sebebim budur.
Aslında çok faydalı bir yere değindiniz hocam. Yani maksadımız sadece dili öğrenmek değil de bir gayeniz varmış ve onun için gitmişsiniz.
Evet.
Ee, biz gençler olarak çünkü sürekli yurt dışına kaçma gibi bir fikir var böyle. Hep bu konuşulur sosyal medya üzerinden.
Hı hı.
E, gayeniz çok güzelmiş. Allah kabul etsin. İlmi çalışmalarınızı yaparken vaktinizi nasıl değerlendiriyorsunuz? Nasıl düzenliyorsunuz?
Tabii zor yani. Vakitti, vakti ayarlamak, değerlendirmek zor. Birkaç gün önce öğrencilere de söylediğimi hatırlıyorum. Başarılı olanlar çalışmasını değil dinlenmesini bilenlerdir diye benim beylik bir sözüm vardır. Kabul edersiniz etmezsiniz. Yani dinlenme vakitlerini iyi ayarlamak gerektiğini düşünüyorum ben. Çalışmaya hazırlanabilmek için. İkinci olarak, yani bunu ne kadar uyguluyorum ayrı bir şey. Uygulayabiliyorum, zor bir şey. Tanımlayamadığım vaktin olmaması gerektiğini düşünüyorum yani. Şimdi diyelim ki şu anda bir şey yapıyoruz, bir konuşma yapıyoruz. Ben bunu tanımlıyorum. E, uyuyorum, uyuyorum. İşte yürüyorum, yürüyorum. Ders, ders, başka iş, başka iş. Ama bazı vakitleri tanımlayamıyoruz. Yani ne yapıyorsun? Hiç. Şu an neyle meşgulsün? E, öyle işte oturuyorum falan. Yani işte muhabbet ediyoruz. Şimdi yani o muhabbetin de bir şeyi vardır da böyle hani vakit öldürülür, vakitler geçer. Bu en çok sosyal medyada oluyor. Yani giriyor mesela herhangi bir şeye. Sonrasında oradan oraya, oradan oraya, oradan oraya, oradan oraya yarım saat, bir saat, iki saat. Sonuçta ne öğrendim? Hiçbir şey. Yani bunları eğer ayarlayabilirsek o zaman vakit sorunu büyük oranda çözülmüş oluyor. Tabii biz klasikte büyük alimlerin zaman tanzimini okuyoruz. Yani biraz insan <laughs> korkuyor işin doğrusu. Yani bu kadar şey yapılabilir mi? Yani çok en ince ayrıntıları dikkate alan bir ayrımları var, bir dikkatleri var. Ama zamanı düzgün kullandığımız vakit, en verimli zamanları en sevdiğimiz işe ayırdığımız vakit oluyor bence. Ama en verimli zaman ne zaman? Herkese göre değişir. Sabah mıdır, akşam mıdır, gece yarısı mıdır bilmem. Fakat bunu en verimli zamanımızı en başarmak istediğimiz işe ayırmamız gerektiğini düşünüyorum. Öyle olunca ben gündüzleri çalışan birisiyim. Yani gece benim çok kadar şeyim yükselmez. Açıklık seviyem. Yani hep erken yatarım. Yani öyle. Öğrenciyken de öyleydi. Şimdi de öyle. Yani gündüzcüyüm ben yani. Gececi <laughs> değilim.
Gündüz insanların vaktinin daha bereketli olduğunu hep çevremden gördüm.
Evet. Sabah namazından sonra yatmazsak, akşama kadar çalışırsak gece hiç uyku problemi çıkmıyor yani.
Evet.
<laughs> Hemen yatsı namazını zor kılıyorsun ve yatağı zor buluyorsun yani.
Hocam bir sonraki soruda şu var. Ee, aslında yapay zeka tamamen hayatımızı kuşatmış noktada ve gittikçe daha da gelişiyor. Ee, az önce Kütüb-i Sitte'den birçok kitaptan bahsettik. Hatta siz araştırma için Amerika'ya gittiğinizden bahsettiniz. Artık buna ihtiyaç duymuyoruz. Her şey zaten elimizin altında. Ezber kültürünü de bırakmaya başladık. Çünkü o bizim yerimize hafızasında tutuyor ve bir tek tıkla ona ulaşabiliriz. Hadis ilmini bu nasıl etkileyebilir? Ya da yapay zeka ve hadis deyince size ne çağrıştırıyor?
Yani herkesin merakla beklediği bir şey işin doğrusu.
Ezberi bırakalı çok oldu zaten de. Daha önce birçok şeyi ezberlerken şu an hiçbir şey ezberlemiyoruz. Yani daha önce telefon numaralarını ezberliyorduk işte kendimizin, yakınımızın falan. Şu an kendimkini biliyorum, başkası biraz zor. Yani bilmiyorum çünkü zaten numaralar kayıtlı bir şekilde çıkıyor. Yapay zeka muhtemelen önümüzdeki işte beş onlu yıllarda birçok açıdan bizi etkileyecek. Hala şu an devam ediyor. Bunları araştırırken en çok dikkatimi çeken şey, yani bu tür arkadaşlarla konuşurken ilgilenen, hesap makinesi çıktığında zamanında insanların çok büyük tepki vermiş olduklarını duymam. Yani nasıl olur, işte insanlar bu sefer hesap makinesi çıkınca ez, yani çarpım tablosundan bilmeyecek, hesapları şimdi aklımızdan bir sürü eylemler falan olmuş. Ama sonra hesap makinesi şu anda yani çok basit bir şekilde hayatımızda yani hiçbir şey, neredeyse çarpım tablosunu bile hani hemen çıkarıp bir şekilde cep telefonlarıyla yapar duruma geldik. Yapay zeka ile ilgili birçok tabii şey var ve bunlardan aslında en çok hazır olan da veya en çok kullanım alanı olacak hadisler. Biz bir TÜBİTAK projesi yapıyoruz şeylerle, yani yapay zekayı da kullanarak aslında bazı bu alanda kendini ispat etmiş bazı arkadaşlarla birlikte beşeri bilimler adı altında işte Türkiye'de de şu an faaliyette olan bazı çalışmalar var. Çeşitli alanlarda yani. Bu tür şeylerde yapay zekayı nasıl kullanırız, nasıl etkin hale getiririz? O proje sürüyor. Rihle konusunda, hadislerdeki bu fi talebil ilm, er-rihle fi talebil ilm konusunda. Bakacağız yani organik zeka mı öne çıkacak, yapay zeka mı öne çıkacak? Onu göreceğiz. Çünkü biz bir yandan çalışıyoruz, bir yandan da yapay zeka kodlayarak arkadaşlar onu çalışıyorlar. Sonuç itibariyle hangimiz daha çok şey bulacağız, hangimiz daha gerçekten bir veri tabanı geliştirilebilecek mi? Hani sorduğun zaman rihle ile ilgili belirli cevaplar üretebilen bir şey gelişecek mi? Yani onu Türkiye'de aslında bir şekilde yapmak istiyoruz. Yani bu alandan geri kalmamak istiyoruz. Tabii diğer alanlarda da yaygın bir şekilde kullanılıyor. İyi mi oluyor, kötü mü oluyor? Yani ben sadece hadis alanıyla ilgili konuşmak istiyorum. Çünkü bunun nereye evrileceği, ne olacağı biliyorsunuz herkes tarafından biraz tereddütle de karşılanıyor. Hadis alanında bu veri tabanları çıktığı zaman şamile programları gibi vesaire artık bir hadisin veya hadislerin bir araya toplanması tez olmaktan çıktı. Yani falanca hadisleri toplayıp işte e, tariklerini ortaya koymak, yollarını ortaya koymak. Bu tez olmaktan çıktı, bilgi olmaktan çıktı. Halbuki bizden önce bir hadisin nerede geçtiğini bulmak başlı başına bir işti. Ama bu e, dijital ortamlarda bunlar çıktı. Şimdi artık yani onlar tabii ki somut olarak buluyor. Yani bir kelimeyi denk geliyorsa buluyor. Ama yakın kelimeleri bulamıyor mesela. Yani masaları buluyor ama sıraları bulamıyor. Şimdi öyle bir duruma gelecek ki sıraları da bulacak. Veya daha yakın şeyleri de bulacak. Durum böyle olunca aslında biz hammaliyeden kurtuluyoruz bir yerde.
Ve ondan sonra akademisyenin veya ilim adamının yapması gereken yorumlama, oradan tahlil yapma, analiz yapıp işte günümüze, günümüzdeki yeni bir fikir sunma, çığır açma, bunları yapmamız gerekir ki asıl işimiz bu. Yani bu açıdan iyi olacağını düşünüyorum. Tabii en çok herhalde dili de, tercümeleri de vuracak, öyle geliyor. Çünkü yani çok şey metinler, mesela Şii metinleri ben ChatGPT'ye paralı <laughs> versiyonunda, diğerleri biraz daha şey. Onda çevirdiğimiz zaman yani native'ler okuduğunda, ana dili İngilizce olanlar okuduğunda yani çok da bir şey bulmamaya başlıyorlar artık. Ki bunlar emekleme safhası. Yani bu açıdan da hani bilginin dolaşıma sokulması açısından da çok faydalı olacağını düşünüyorum. Ama tabii bunlar robotik olarak nasıl olur, devletler nasıl bunu kullanır, onlar ayrı şeyler yani ve gerçekten de korkutucu yani. Bir savaşa evrilir mi, evrilmez mi? Çünkü insanlar can kaybını tolere ettikleri zaman daha cesur oluyorlar. Yani şu anda işte bir askerin ölmesi, şehit olması ayrı bir şey. Yani bir insansız hava aracının düşmesi ayrı bir şey. Yani oradaki duygu boyutu. Hani öyle olur da acaba yine bir hani dünyada bir sıkıntı çıkar mı? O da zaten tartışılan, konuşulan şeyler ama ben oralara girmiyorum yani. Bizim alanda kullanılmış olmasını ben olumlu buluyorum şahsen.
Bu kadar ilmi öğreniyoruz. Aslında birçoğumuz birçok ilim biliyoruz. Bir şekilde sosyal medya olsun, hocalarımız olsun ya da gayretimiz olsun birçok ilme e, ulaştık ama amel çok apayrı bir dünya. İlimle ameli nasıl birleştirebiliriz?
Şu an siz söyleyince aklıma e, bu Haris el-Muhasib'in Risale-i Müsterşidini var ya, o kalp padişahtır ve bu kalbin kalbe giden yollar vardır. Onların sağlam tutulması, dikkat edilmesi gerekir der. Bu yolları da işte göz, kulak, ayaklar, eller diye sayar hani bundan sayısınca. Bütün amaç o kral olan kalbi korumaktır. E kalp de adı üzerine kalp yani işte evrilip çevrilen bir şey. Bunu korumak çok zor gerçekten. Öyle olunca amellere yansıyor bu. Ameller eksik kalıyor. Durum böyle olunca sürekli hayatımız bir mücadele içinde geçiyor gerçekten. Ben daha hani yirmili yaşlardayken yaş ilerleyince daha rahat olacağını düşünüyordum ama sonra baktım ki öyle değil yani. Yine hala işte zihin, arzular, istekler vesaire her türlü dünyevi veya işte insanın kendi arzularına bakan şeyler. Yani şey yapmıyor, hala devam ediyor. Şu anda iman ettim ki bu ölene <laughs> kadar devam edecek herhalde. E, o açıdan bir imtihan içerisindeyiz gerçekten. Belki istenen de bu. Yani öyle bir dünyadayken hani her şeyden rahata ermek diye bir şey yok. Belki hani işin doğası da burada var. Bunun için belki özel gayret sarf etmek gerekiyor. Yani e, ilmin gayesi sadece bilmek olmamalı gerçekten. Sadece ilmi bir haz, ilmi bir heves olmaması gerekiyor.
E, bu da zaten bizim de Müslüman olmayanların veya bu işi prestijini öğrenenlerin belki farkını oluşturmuş olması gerekiyor. Farkını oluşturuyor. Bu açıdan bakıldığı zaman zor bir görev gerçekten. Yani bunu amele çevirmek, öğrendiğimizde hemhal olmak, sahabilerin işte durumuna bakıyoruz, daha sonra gelen alimlerin durumlarına bakıyoruz. Bu böyle. Fakat öbür taraftan gerek sahabilerde, gerek alimlerin içerisinde hani zelle diyeceğimiz veya günah diyeceğimiz, hata diyeceğimiz birçok şey de oluyor öbür taraftan. Böylece onların insani yönlerini görüyorsunuz. Yani bu ikisini beraber okumak gerekiyor bence. Yani Allah Teala, Allah Teala tevbe kapısını açmış mesela. Bunları değerlendirmek gerekiyor. Ama niyeti hani sağlam tutmak gerçekten zor. Yani Buhari biliyorsunuz işte kitabına İnnemel A'malu Binniyat hadisi de başlar. Ve daha sonraki dönemlerde klasik kitapların önemli bir kısmı İnnemel A'malu Binniyat'la başlar. Niyetleri korumak ise ayrı bir şeydir. Yani başlarsınız da sonra gittikçe o niyetler şey olur. Yani bu şekilde hayatımız gitgellerle devam ediyor aslında. Fakat korumak için çalışmak gerekiyor. Yani burada şunu yaparsan şöyle olur diyeceğim bir şey yok. Çünkü aynı şeyde biz de varız. Yani şeytan bizden ümidini kesmiş değil. <laughs> Yani bir anlamda hani ayak kaydırmak için. Öbür taraftan da biz de işte dinin öğretileriyle, Kur'an-ı Kerim öğretileriyle yola devam etmemiz lazım. Yani bunun çok böyle temel bir şeyi yok yani bende işin doğrusu.
Hocam aslında sona geldik. Ağzınıza sağlık, çok güzeldi ama kapatmadan önce artık yedi Ekim'den sonra bir adet haline getirdik biz de. Filistin hakkında konuşmak istiyoruz. Yani boykot olabilir. Aklınızda hangi konu varsa birazcık oraya değinip kapatmak isteriz.
Hani Filistin karşısındaki hani hissettiğimiz tek şey aslında acziyet yani işin doğrusu. Yani sanki ümmet Filistin'e değil de Filistin ümmete yardım ediyor gibi bir his var içimde. Hani uyanın anlamına gelen. Çünkü şimdiye kadar İsrail ve hani bu topluluk, hani Siyonist topluluk sanki dünyanın yanında dünyaya yön veren, iyilik yapan, işte ne bileyim bedava bedava şeylerimizi hani kullanmamızı sağlayan iletişim vesaire falan böyle iyilik meleği gibi sunuluyordu. Hani benim açımdan öyle değildi de ama en azından öyleydi yani hani halk şeyinde. Fakat yeri geldiğinde neler yapabileceğini gösterdi ve karşındaki insanların çocuk olması, bebek olması, yaşlı olması umurlarında değil. Ama yeter ki sen bana nasıl bunu yaptın e, düşüncesi çerçevesinde gidiyor. Aslında bu tür mücadelenin sadece sonucu bu. Yani öncesinde yapılması gereken şeyleri yapmadığımız zaman, teslim olduğumuz zaman, A'yı kabul ettiğimiz zaman B'yi de kabul ediyoruz. Belki o A'dan direnmek gerekiyor. Bunun da yolu sadece hani sonuç itibariyle silahtı, işte ne bileyim mücadeleydi, savaştı falan değil de ilk başlarda bu zihin cenderesinden bir çıkmak gerekiyor. Yani onu kurtardığımız zaman belki özgürleşeceğiz gibi düşünüyorum. Onun için tekrar tekrar düşünmek gerekiyor. Yani e, özellikle Müslüman entelektüellerin iyi tanımlaması gerekiyor. Yani dünyayı, hayatı, medeniyeti. Yani sürekli o evde yaşayıp da, yani Batı'yı kastediyorum, E, sonrasında faydalanıp da bir sürü e, güzelliğinden, e, kolaylığından, sonra da ben sana karşıyım demenin de çok bir şeyi yok yani gerçekten. Hani e, bu kullanmayalım anlamına gelmiyor da bilinçlenmek anlamında e, belki söylüyorum. Veya en azından her denileni kabul edip etmeme anlamında söylüyorum. Her insanda e, bir anlamda böyle bir e, e, yani gözünü açan olay vardır. Mesela yirmi sekiz Şubat'ı konuştuk. Benim e, mahkemelere karşı, hani Batı mahkemelerine karşı, uluslararası mahkemelere karşı gözümü açan şey, yani başörtüsü gittiğinde tamam hani bunlar e, özgürlükten yana, demokrasiden yana muhtemelen şey vereceklerdir. Hani haklı bulacaklardır ama şak tam tersi bir karar çıktı. O zaman ben e, Mehmet Akif Aydın Hoca e, İSAM'ın başkanıydı. Hocaya söyledim, hoca dedi ya hocam bunlar şey dedi yani hani siyasi şeyler. Şimdi bunu anlamak için belki öyle bir mahkemeye başvurulması gerekti benim açımdan e, kaç sene önce. E, şu anda da dünyanın belirli şeyler anlaması için e, bunlar gerekti. Tabii çok büyük bedel ödeniyor öbür taraftan. Müslümanların göbeğini yine Müslümanlar keser.
Evet.
Hani biz kendimizden şey yapıp belki daha fazlasına çalışmamız gerekiyor.
Tüm muhabbet için, tüm güzel aktarımlarınız için teşekkür ederiz. Biz çok keyif aldık.
Sağ olun.
Umarım izleyenler de keyif alırlar.
İnşallah, inşallah.
Ağzınıza sağlık.
Sağ olun, teşekkür ederim.